It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta çılgın anneanneye kaçacağız. Evet, yanımda sadece kardeşim değil, yanımda kuzenim Ömer var. Hoş geldiniz çocuklar.
Hadi hadi çocuklar. Aşılı.
Evet, bugün kuzenim ve kardeşimle çılgın anneanneden kaçıyoruz. Evet, çılgın anneanne.
Evet.
Hızlı bir şekilde oyuna başlayalım. Arkadaşlar ben öldüğümde kardeşim, kardeşimden sonra da Ömer alacak. Evet, anneanne şu an burada. Evet. O sadece W tuşuna basacaklar. Ben mouse'la space tuşuna basacağım. Hadi bakalım. Vuruyorum. Evet. Yes. Açtım.
Sen ölünce biz oynayacağız.
Evet. Ben ölünce siz oynayacaksınız. Hadi bakalım sırayla. Herkesin bir hakkı var. Evet. Şuradaki telefonu alacağız. Bu arada oyunda telefon topluyoruz. Evet. Oyunda telefon topluyoruz. Evet.
Evet.
Burada ölmemiz gerekiyordu. Evet. Oradaki telefonu aldık. Gördüğünüz gibi bir tane telefon oldu. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi burada bir tane tuş var. Tuşa bastım ve açılıyor.
Gidiyoruz.
Evet, hepsi açılıyor ve açıldı. Evet. Hemen geldik. Hadi bakalım. <clears throat> Buradan gidiyoruz. Hadi bakalım.
Abi sakın düşme.
Evet. Açıyoruz. Açtık. Hadi bakalım gidiyoruz. Tamam, düşmeyeceğim. Ölmeyeceğim. <clears throat> Evet. Çılgın anneanne burada bizi bekliyor. Dur bakalım burada şey var mıymış?
Ay tamam.
Tamam, yokmuş. Hazır mısınız? Çılgın anneanne gelme, çılgın anneanne. Çılgın anneanne biz.
Sakın. Çılgın anneanne.
Osurdu mu o? Kaç kaç kaç.
Çılgın anneanne.
Aa, basamadım.
Hayır.
Yakalayacak bizi.
<laughs>
Hadi bastım. Kaç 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 kaç. Koş, buradan kaçacağız.
Kaç kaç kaç. Evet evet evet.
Yes. Güzel. Blokları sıfırla. Evet, burada bloklar var. Hadi bakalım. Buradan blokları kullanarak kaçacağız. Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım. Hop. Allah, dur koyamadım üstüne. Hop. Evet. Sonra buradan çıkıyoruz ve evet geldik. Evet, burada bir tane daha telefon var. Telefonu alalım. Burası açılıyor mu? Açılmıyormuş. Evet. Şimdi buraya geleceğiz. Hadi bakalım. Bırakıyorum. Bir dakika. Evet. Bıraktım. Şimdi buradan B bloğunu alalım. Hop. Allah dur. Hop.
Evet. Hadi bakalım, açtım. Hop. Evet. Geldik. Hepsinin önüne geçtik değil mi?
Evet.
Ömer sen de konuşabilirsin.
Ben de konuşacağım.
Evet, sen de konuş. Tamamdır. Evet, buraya geldik. Açıyorum. Allah, tekmeledik kapıyı. Selamünaleyküm. Hop. Ha, buradan zaten geliyormuşuz. Şuraya basamıyormuşuz. Tamam, basamıyormuşuz. Hop. Dur bir dakika, hop.
Çılgın anneanne bizi burada bulamaz değil mi?
Evet, bulamaz. <clears throat>
Evet, biz çok karanlıktık. Bizi anneanne çılgın karanlıkta bulamaz.
Evet, çılgın anneanne. Hadi bakalım. Burada da bir tane telefon varmış.
Ama evet.
Şurada da bir tane telefon var. Onu da alırız. Şuraya bakıyorum. Tamam, burada telefon yok. Telefonları toplamamız gerek çocuklar.
Evet. İnsanlar onu?
Şuraya gelelim. Nereden çıkacağız? Ha, buradan çıkacakmışız, tamam. Hop. Allah, çıkamıyorum. Neden? Ha, buradan çıkacakmışız.
O zaman şuna bak.
Ha doğru, biz alttan geldik. Ben üstten geldi sanıyorum ya. Üstten geldi. Üstten geldik sanıyorum. Evet, hadi bakalım.
Yes, geçtik.
Geçtik. Şimdi buradan geliyoruz. Hadi bakalım. Burada telefon yok.
Çılgın anneannem bizi buradan bulabilir.
Buraya çıkabilir miyiz? Bulamaz.
Evet.
Asla bulamaz. Evet. Burada gördüğünüz gibi lazerler var. Lazerlerin üstüne atladık. Hadi bakalım. Hop! Allah, öldüm.
Allah.
Sıra Yusuf Ali'de. Yusuf Ali hadi bakalım.
Evet.
Hadi. Evet, sıra Yusuf Ali'de arkadaşlar. Ben Space'le mouse'u kontrol ediyorum. Bakalım Yusuf Ali yapabilecek mi? Yusuf Ali hadi bakalım. Evet, yapamadı. Sıra Ömer'de. Ömer hadi bakalım, başlıyor. Evet. Gidiyoruz. Şu an Ömer kontrol ediyor. Space'le mouse'u sadece ben kontrol ediyorum. Ömer geçecek gibi. Ömer geçecek gibi. Ve Ömer geçti. Helal olsun Ömer. Şimdi geri dönüyoruz. Ömer hala kontrol ediyor. Hadi bakalım. Hop. Bakalım burada ölecek mi? Ölmedi. Hadi bakalım. Evet, ölmedi. Helal olsun sana.
Selam olsun abi.
Şimdi buradan gireceğiz. Hadi bakalım. Buradaki telefon vardı. Buradaki telefonu da alalım. Evet, telefonu aldık. Bakın biz az önce buradaydık. Şimdi buraya geçtik.
Evet.
Açalım kapıyı. Evet, geldik.
Çılgın.
Hadi bakalım, hop. Hop. Hadi bakalım. Evet. Oo, burada çılgın dede var. Ben kırdım.
En çılgın dede. Çılgın abi gibi.
Hop. Ah, Ömer'i yakaladı. Sıra bende, hadi bakalım. Yeneceğim. Gel bakalım. Çılgın. Çılgın şey. Gel lan buraya.
Tamam.
Ne fırlatıyoruz bunlar hep ya? Allah. Osurarak geliyor.
Hamburger.
Hamburger. Aynen Yusuf doğru söyledin. Hamburger fırlatıyor. Aha dövdüm. Aha. Yok oldu. İşte. Gücümüz bu.
Yok lan, mermiymiş bu. Oğlum roket fırlatıyormuş. Şunun tipine baksana, neyse. Evet. Açabilir miyiz kapıyı? Evet, açtık kapıyı şu an. Aa, burada bir şeyler var.
Şimdi salak dedeyi göreceğiz.
Salak mı? Hayır, salak değil.
Evet.
Şuradan bir dakika. Oo, burası karışık. Karışık karışık karışık. Şimdi bunu buraya mı koyacağız? Evet, bunları buraya koyacağız sırayla. Tamamdır. B'yi buraya koyacağız. Evet ve son olarak C. C'yi de aldım. C'yi de buraya koyduk. Açıldı kapı. Hadi bakalım.
Aa, geç kuşağı.
Evet. Renk kuşağı mı? Hayır, gök kuşağı. Evet, gördünüz mü?
Evet, koy.
Gördüğünüz gibi bir gök kuşağı.
Ne? Geç kuşağı.
Hayır, gök kuşağı.
Geç kuşağı.
Bu sesle anlatmak istemiyorum bunu. Tüm video bununla geçmesin. Evet, şimdi buradan çıkıyoruz, hadi bakalım.
Geç kuşağı.
Evet, renk kuşağı. Renk kuşağı mı? Hayır. Bak, gök kuşağı, gök kuşağı.
Gök kuşağı.
Aynen. Sonunda doğru bildin. Evet. Devam ediyoruz. Ama ben sürekli düşüyorum. Abi neden bu? <laughs> Neden düşüyorum yani?
Bir şey sen düşme.
Arkadaşlar bu arada herkesin 23 Nisan'ı kutlu olsun. Pardon, Ramazan bayramı kutlu olsun. Çocuklar için 23 Nisan'ınız da kutlu olsun. Her şeyiniz kutlu olsun. Bugün ne varsa.
Ye.
Evet. <clears throat> Yakında yaz tatiline gireceğiz. Kopacağız. Evet. Aşağı indik. Hadi bakalım.
Rabia öğretmenim bize
Ha. Evet.
kış geçince bize dondurma alacakmış.
Ha.
Hem de
Aa, aa, buraya geldi. Koş, koş, kaçın, kaçın, kaçın.
neşeli çocuklar.
Aa! Çocuklar. Abi geliyor. Basamadım. Aa, basamıyorum. Çok sinir bozuldu. Bekle. Bastım, bas, bas, bastım. Tamam. Güzel. Çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı.
Çıkabiliyor.
Çıktı. Kaç. Hop. Buraya gelemez. Nanik, nanik. Hadi dans edelim. Hadi dans edelim. Gelemiyorsun, ne oldu? Neyse gidelim hadi bakalım. Geldik. Müziğe bak. Aa, biz niye buraya gel? Eyvah!
Eyvah!
Ay şuradan gidecekmişiz.
Eyvah, geri geldi.
Koş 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 koş. Yakalamaması gerek. Yakalama bizi. Aa, ben orayı Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Gelme, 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 gelme.
Cam cam cam.
Ah! Geç. Oh, son anda geçtik ha. Şuradan hadi bakalım. Evet. Bu buradan gidecekmişiz.
Evet.
Gelebiliyor mu? Hayır, gelemiyormuş tamam. Koşun.
Hocam geliyor.
Gelemiyor.
Evet. Yes.
Kaçtık.
Yes. Oradan girmez artık.
Evet. Bu arada buradan. Aa, Scary Doll.
Hadi şunu da alalım.
Arkadaşlar ben bunu oynamıştım.
Şunu da al.
Burada Scary Doll var.
Şunu da.
Korkunç. Lanetli bebek.
Evet o.
Evet neyse.
Çok korkunç.
Ben bu oyunu oynamıştım. Zor modunda, hard modunda.
Al onu, al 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 al.
Ay, zor, çok zor. Alamayız. Robux yok. <laughs> Robux yok. 2 Robux'um kaldı. Kim bilir kaç Robux'tur. Ben oraya gitmem. Hayır. Kesin oraya açtığımda biriyle savaşacağız. Bak o kadar eminim ki. Neyse hadi bakalım. Bismillah.
Yes.
Selamünaleyküm.
Şimdi onu göreceğiz.
Burada kimse yok, evet.
Evet. Evet, ölmeci var burada. Abi sakın ölme orada.
Tamam.
Başarı.
Bakalım telefonların hepsini toplayabilecek miyiz?
Evet.
Kesin bir ödül veriyordur. Badge falan veriyordur.
Sakın ölme.
Şuradan gireceğiz. Hadi bakalım. Hop. İşte bu kadar. Hadi bakalım. Allah. Allah. Geçtik.
Bir şey yaptık az kaldı.
Evet. Az kalsın düşecektik. Hop.
Ay. Yes. O zaman düşüyor.
Yes. Evet. Hadi bakalım. Geçtik.
Yes, yes.
Geçtik. Geçtik. Yes.
Mükemmel. Geçelim.
Mükemmel. Aa!
Ya.
Sıra Yusuf Ali'de.
Evet. Sıra bende.
Tamam. Tekme attı.
Bastım.
Evet. Hadi bakalım. İlerle.
Hocam.
Tekme attı. Düğmeye niye tekme atıyorsun? Bir dakika. Yanlış tarafa gidiyoruz. Şuraya gideceğiz.
Evet.
Hadi bakalım. Kocaman bir fan. Evet çıktık. Hadi bakalım. Hop. Hop. Hop.
Başaramadım. Yes. Başardım. Şimdi oraya ineceğim. Hayır, gidebiliyorum.
Hadi bakalım gidiyoruz. Ve evet.
Onu bakalım.
Karşıya geçmek için metal tahtalar kullanın.
Evet.
Tamam. Bakalım Yusuf Ali bunu yapabilecek mi? Yapabileceğini hiç sanmıyorum. Hop.
Hayır, hayır.
Evet. Ömer'de deniyoruz. Hadi bakalım. Ömer. Hadi bakalım. Oo, burada telefon varmış. Az kalsın bunu görmüyorduk ha. Güzel, telefonu da aldık. Hadi bakalım. 7, 8, 9, 10. 6, 8. 9.
Onu da.
Ah, ah. Evet, Ömer de yapamadı. Sıra bende. Hadi bakalım.
Evet.
Ben yapacağım kesinlikle %100. Çünkü ben bu oyunların prosuyum. Ölmedim ama tahta gitti.
Tamam.
<laughs>
Bir daha dene.
Evet, deneyemiyorum. Yine tahta gitti. Abi bırakamıyorum. Gülmeyin. Gülmeyin.
<laughs>
Ha, sonunda. Tamam. Buraya karşıya bırakabiliyor muyuz?
Şimdi sıra bende.
Aa evet. Yusuf Ali'ydi sıra. Bak nasıl unutmuyor ha. Ama çocuklar burası sizin için zor, tamam. Burası sizin için zor. Burayı ben yapayım en iyisi.
Evet. Biz orayı yapamayız.
Aa ben buraya gelme. Hayır hayır, satın alma. 250 Robux mu? Yuh. Çok pahalı. Abi istemiyorum. Yanlışlıkla E'ye basıp duruyorum abi.
Sakın oradan git. Sakın yapma.
Hayır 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 hayır. Aa, bir tane yer bu kadar zor olmamalı. Aa! Tamam, bu sefer yapacağız.
Bir daha.
Hadi hadi. Gülmeyin o kadar bak.
Yine.
İnsanların kulakları sağır olacak.
Evet.
Lan gülmeyin bak. Bak gülmeyin bak. Oğlum bak. Oğlum gülmeyin. Hadi bakalım. Ve evet. Kaçmamız gerek.
Evet.
Bu
Çılgın anneanneden hem de.
evet, hem de çılgın babadan, çılgın çılgın temizlikçiden hem de çılgın anneanneden kaçmamız gerek.
Evet.
Çılgın temizlikçi de var. Acaba lanetli bebek bu oyunda var mıdır? Da neyse söylemeyeyim şimdi çocuklar. Evet, hadi bakalım. Geçtik. Burayı da geçelim. Hop hop hop. Au. Aa, uçuyor, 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 uçuyor.
Şimdi sıra bende.
Yusuf Ali yapamayacak yani, eminim. Yani Yusuf Ali yapamaz bence. Yapamayacak yani. Bakın yapamıyor şu an. Gördünüz mü, yapamıyor. Yaptı lan. Ama burayı yapamayacak. Bakın izleyin. İzleyin. %100 burayı. Tamam. Burayı yapamayacak. Burayı yapamayacak. Bakın burayı %100 yapamayacak. Yaptı. Helal olsun. Ne diyeyim?
Aha, süt içeceğiz. Süt içeceğiz.
Su içmek için.
Evet, şimdi süt içeceğiz. Hadi bakalım. İçtik, içiyoruz. Aa, süt. İçiyorum. İçiyoruz. İçtik. Şimdi çok hızlı. Oo, süper sütmüş bu. Uhu, çok hızlıyız artık.
Evet.
Süper süt.
Evet. Süper sütle gidebiliyorum.
Süper sütün gücü.
Süper, süper sütle.
Aa, dur bir dakika, telefon vardı, bekle. Bekle, telefonu alalım.
Ben alabilirim. Al.
Allah. Düştük.
Şimdi sıra sende.
Hayır, Ömer'de sıra.
Evet.
Yeter bakalım. Bir tane daha süt içmemiz gerek.
Alıyor. Aldı.
Hadi bakalım.
Geç.
Şimdi çok hızlanacağız. Süper süt. Dut durut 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 dut durut.
Hadi. Hadi dans ederek, dans ederek gidebiliriz.
Dans edemeyiz. Dans ederek gidersek bozulur dans.
Evet.
O seslere bakın, seslere. Ay! Tamam, sıra bende. Bakın bakın, abinizi izleyin.
Bir sefer kaybedeceğiz.
Ha, iyi misin? Hazır mısınız? 3, 2, 1.
Bir Allah.
Başla. Hadi bakalım. Süper abinizi izleyin. Hayal ettiğim şey şimşek güçlerimin olması ama mavi şimşek güçleri. Beyaz şimşek gücüm olur Allah aşkına. Dur etraflara bakalım.
O.
Telefon var mı diye. Telefon varsa alalım. 8, 9, 3 tane kaldı. Hadi bakalım.
Düşüreceğim. Ben kaybedeceğim.
Aa!
Şimdi sıra bende. Sıra İsmail'de.
Evet.
Sıra başlayacağım.
Abi çok sinir bozucu ya.
İçiyorum, tamam. Nereye gideceğim? Buraya tamam.
Aa! Evet hadi bakalım, hadi bakalım.
Başlayacağım.
Aa! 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 Aa!
Şuna bakalım. Sıra.
Evet.
Söyle öldü. Diğer sıra.
Sıra Ömer'de.
Diğer sıra.
Bekleyin. Yanlışlıkla şeye bastım. Hadi bakalım başlıyoruz. Ömer hadi bakalım koş. Koş hadi. Ömer koşsana. Basmıyorsun. <laughs> Yalan atma. E'ye basıyor yanlışlıkla. Neyse tabii daha çocuk. Bilmiyor ki.
Bu sefer kaybedeceğim.
Emin olma Yusuf Ali o kadar. Belki de kazanacak. Nereden bileceksin? Aa, evet.
Şimdi sıra sende.
Çocuklar, abinizi izleyin.
Evet.
Bakın. Eğer kaybedersem o 2 Robux'umu da saçma sapan bir şeye harcayacağım. Hadi bakalım. Kaybedersem o 2 Robux'umu saçma sapan bir şeye harcayacağım. Hadi bakalım başlıyoruz. İnşallah düşmem vallahi. Düşersem kötü olur.
Valla düşecek.
Hadi bakalım.
Hemen bu sefer kaybedecek.
Eğer ölürsem o 2 Robux'umu gereksiz bir şeye harcayacağım. O yüzden olmamam gerek. Ölmemem gerek. Yes! Ne oldu oraya? O 2 Robux'umu kimse bana harcatamaz. Bu arada geğirdik, fark ettiniz mi?
Kim sesini yapıyor?
Geğirdik. Karakter geğirdi. Yani Sef Boy. Dur bakalım. Anneanne robota dönüşmüş.
Evet. Ana.
Hazır mısınız?
Sen robota dönüş.
Uy, dönüşemem. Ne yapıyor lan bu gerizekalı? Ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ne? Ona hamburger atıyor.
Bu sefer gerçekten roket fırlatıyoruz.
Evet.
Allah! Bir şey... Kırmızı. Aa, bunu yenmek çok... Aa! Bir şey yaptı bize. Hop. Evet. Dönüyor mu? Ne yapıyor Allah aşkına? Allah! Bize bir şey attı. Hadi bakalım. Hop, mavi mor şeyi de öldük. Tamam. Tamam. Gel bakalım. Yok edeceğiz seni.
Arkamda. Arkamda. Arkamda.
Çok çok.
Arkamda.
Yes! Öldürdük. İşte bu kadar. İşte bu kadar dostum.
Şimdi jipe bin.
Evet ama maalesef tüm telefonları toplayamadık. Aa, bir tane daha telefon.
Evet.
Hadi 2 tane kaldı. Evet, yapamadık.
Jipe bin.
Jipe bindik. Hadi bakalım gidiyoruz.
Evet. O kendine seçti.
Of, patinaj çektik. Hadi bakalım. Ve sanırım oyun bitti.
Olursa benim için.
Anneanne orada.
Evet, burada. Bakalım. Evet. Biz bayağı fazladır oyunu bitiremedik. Aha.
Çılgın anneanne.
Aha. Haberlerdeyiz. Kaçtık. Dıt dırıt dıt dırıt. Evet, atlama pedi, hız pedi. Uuu, çok hızlıyız. Woohoo. Neyse. Arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. Bay bay.
Evet, bay bay.
Bay.